Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim BİM'e 11 Temmuz'un ürünleri erkenden gelmiş. Bu hafta şahane yepyeni cıvıl cıvıl ürünler var. Hiçbirini kaçırmanızı istemeyiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından ve gerçek ilk ve tek erken çekim olarak aktüelleri bizden izlemek için abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Büyük güzel bir aile olduk. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen desteklerinizi bizlerin üstünden eksik etmeyin. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman bir önce videomuza geçelim. Bakalım 11 Temmuz'da BİM'e hangi şahane ürünler geliyor. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Fincan takımı var İngiliz Şum'un. Bir bakalım bakayım nasılmış. Bak şöyle.
229 lira.
Ne güzel rengi var değil mi?
Dur bakayım çıkacaksa. Şöyle göstereyim.
Aa, çok çok güzelmiş rengi de.
Şöyle kesme tahtalı metal ekmeklik var. Bu da 249 liraymış.
Ay bu da çok güzel.
Döndürsen önünü.
Karaca'nın şeyine benziyor.
Evet. Heh, şöyle göstereyim.
Ekmekliğine. Bak. Şöyle kapağını da koyayım.
Koy anne.
Bambu kapak. Çok güzel. Bak şöyle fanuslu seramik kahvaltılık var. Bunun fiyatı da 319 lira. Bir bakalım mı şuna nasıl? Şöyle. Bak şöyle.
Aa, güzelmiş.
Bak şöyle. Şöyle bak.
Şöyle gösterelim.
Şöyle bir tane çaydanlık var. Bu da 500 TL'ymiş. Şöyle. Şöyle bak. Çaydanlık da böyle. Şöyle. Bir bakayım ben şuna.
Çaydanlığın dıştan görünüşü de bu şekilde.
Şöyle Benante'nin emaye kızartma tenceresi var. Bu da 300 TL. Şöyle göstereyim çabucak. Şöyle.
Şöyle kapağını da koymuş olalım bu şekilde.
Bu şekilde içinde süzgeci de var. Üçlü saklama kapı var. Bu da 329 lira. Şöyle bir bakalım ona da. Şöyle. Ben size şöyle bir göstereyim. Bu şekilde. Dur kapaklarını ver. Şöyle.
Şunun üstüne koyayım.
Hı hı. Şöyle.
Onu ambalajı güzel gözükmüyor. Şöyle yapayım.
Evet, tamam. Güzelmiş ama bunlara.
Kapaklı düzenleyiciymiş bu da. Şöyle.
34,5.
Evet. Şöyle koyalım buraya. Hı.
Bunu bir açsana.
Bir bakayım o nasıl bir şeymiş, merak ettim ya. Ha şöyle bak. Şöyle şöyle. Şöyle bir şey.
Sıvı sabunluk 39,5 liraymış bunlar da.
Bakalım. Ha, böyle tek olarak satılıyor değil mi bunlar?
Hı hı.
Şöyle siyahı var. Bir de şu beyazına bakalım. Dur bakayım, şu beyazı güzelmiş. Bak.
Şöyle 9 parça mutfak seti var. Bu da 179 liraymış. Çıkmıyor. <laughs>
Çıkar çıkar şöyle işte.
Heh, şöyle göstereyim.
Şöyle bak. Kovası mı bu?
Evet. Ne kadarmış? Bir fiyatını göremiyorum.
Şöyle 129 lira. Şöyle kapakları var. Delikli, güzel hava da alır bu.
Şöyle mikrofiber bulaşık altlığı var. Bu da 24,5'muş.
Bak şöyle renkleri var. Şöyle. Çerezlik. Fiyatları 26.90.
Şöyle ikili değil mi?
Aha, ikili.
Yok ikili mi? Nasıl? Ha ikili ikili evet.
İkili ikili.
Altta şöyle yonca şeklinde olan var. Bir tane de şöyle üstte olan var.
Ne güzelmiş kız bunlar.
Evet.
Lüks çerezlik diye geçiyor bak.
Arkadaşlar şöyle çok güzel bir şefin ikili tava seti var. 24 ve 24, 24 ve 28 santim. Bu da 349 lira fiyatı da.
Şefin tavası bak. Emsa'nın kek kalıbı var. Bu da 279 liraymış. Şuna bir bakalım. Bak. Şu şu. Ne kadar güzel bak. Bizim bir erkenden gelmiş.
Bunlar da 29,90.
Aa, bayıldım bunlara bak. Çok güzeller.
Bunlar da Emsa'nın kahve fincan setiymiş. Altılı 700 lira.
700 lira ama çok güzel bunlar.
Şöyle.
Beyaz sade bir takım.
Var oval tepsi. Bu da 230 liraymış. Şöyle bir çıkar da göstereyim.
Bu da güzelmiş ha. 4 Temmuz'da gelecek şöyle piknik şeyi değil mi bu?
Bu şey kek ve pasta börek taşıma kabı.
Ha tamam. Tamam.
Hani pikniğe falan giderken böyle eline alıyorsun gidiyorsun.
Aynen aynen. Tamam. Bunun fiyatı bak.
129 TL. Bu da yine 4 Temmuz'un ürünü. Biz erkenden bulduk.
Evet.
İstersen bir aç içini de gösterelim.
Bir açayım.
Dikdörtgen şeklindeymiş bu. Gelecek olan model bu.
Çok güzel ama bak. Mesela pasta, kek yaptınız.
Hı hı.
Bunun içine koyuyorsunuz. Pikniğe götürüyorsunuz. Ne toz olur ne bir şey.
Aynen börek, poğaça artık ne koyulursa değil mi?
Börek, poğaça artık dediğim gibi ne olursa.
Koyalım şimdi üstüne.
Bak şöyle. Hiç bozulmaz yani bu şeyde.
Şey 43, 29,5, 10,5. Kapatamadın galiba.
Kapatırım ben onu kolay.
Bir de farklı bir rengi daha var.
Tamam. Onu da göster. Ben de şunu kapatayım bu arada. Tamam. Şöyle bak iki renk geliyor.
Hı hı.
Ne güzel insan. Şöyle harika.
Ve 4 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden silikon çikolata kalıbı çeşitleri de geliyor arkadaşlar. 21 santim 35 TL'ymiş bunlar da. Şöyle kalpli geliyor. Bir de şöyle yuvarlak kalıplı. Şöyle bir göstereyim mi poşetten çıkartıp?
Olur. Zaten şey çıt çıtlı galiba, değil mi?
Görünmüyor çünkü de.
Kaç tane var içinde? 3, 6, 9, 12,
Allah Allah, niye çıkmıyor bu?
15.
Ha. Şunun bir tanesini çıkartayım. Şöyle bak.
Bu daha şey. Şunda daha çok çeşit var. Bunda daha sayı az. Ben onun bir resmini çekeyim anne.
Tamam, onu çek. Onu sen, ben şunu da çıkartayım bari, oldu olacak.
Tamam.
Ona da bakalım.
Bunlar da böyle kalpli. Güzel görünüyor.
Şöyle 300 liraya 4 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden şöyle krep tavaları geliyor. Fiyatları da 300 TL'ymiş bunların. Şöyle.
32 santim bunlar.
Tamam, 32 santim. Şöyle bir rengi de var arkadaşlar. Bak çok güzel. 32 santim. Bundan bizim de var. Kullanıyoruz. Güzeller yani. Şöyle bunları da gösterelim bir. Güzel ürünler. 4 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden çizgi gravürlü kaseler de geliyor.
2 litre.
Bu 2 litre 45 lira bir fiyat.
59. Büyüğü.
59 mu bu?
Hayır, o büyüğünü söylüyorsun sandım.
Bu 45.
Tamam, aynen.
Bunun küçükleri 45. Mesela şu 2 litre olan 45 TL.
Hı hı.
Şöyle iki tane renk. Bunlar da 4 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden. Şöyle onların bir de büyükleri geliyor. Büyük gravürlü, çizgi gravürlü kaseler.
3 litre.
Bu da
9.
59 TL. Çok da güzel, baksana bu kaseler. Değil mi?
Aynen, bunları da erkenden bulduk. 4 Temmuz'un ürünleri.
Güzel. Katlanır süzgeçler de geliyor 4 Temmuz'da 1800 cc. Bunların fiyatları 39 TL.
39 TL'ymiş.
Ay çok güzeller bak.
Bir şöyle yeşil var, bir de böyle gri var.
Şu kaselere uyumlu renkleri var. Bak çok güzel. Süzgeçler 1800 cc zaten söylemiştik.
Hı hı. Ben şunu tutayım.
Bak. Şöyle.
Sen de şu yeşili tutuver.
Katlanabilir olması da güzel. Bizim BİM'e erkenden gelmiş şöyle desenli kapaklı kavanozlar 660 cc 22,5 lira. Şöyle. Bak desenleri şöyle.
Ne kadar güzel bunlar.
Çok güzel cici, en sevdiğim desenler böyle cicili bicili.
Hı hı. Lavınmış bu arada.
Lav'ın ürünü. Bir de onların bir küçükleri var. Bunlar da 425 cc 19,5 lira. Şöyle bak. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız?
Şöyle.
Bir de büyükleri var.
Bir de büyük boyları var. Bunlar da
Şöyle desenli kapaklı kavanoz var. Bu da 1000 cc 27,5 liraymış.
ay çok güzeller ya. 800 milim 55 TL'ymiş. Dur onun farklı şöyle desenleri de var. Bak şöyle.
Turuncusunu da çıkaralım.
Tamam.
Zaten 3 tane farklı deseni var.
3 tane bak renk gelmiş. Kahve ne güzelmiş ya. Bayıldım bunlara.
Örtüleri var. 49,5 liraymış şunlar.
Bunlar nasıl?
140'a 140.
Bak. Şöyle iki rengi var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Gayet de güzelmiş.
Onların fiyatı yazmıyor ama göster.
Göstereyim gene. Şöyle masa örtüleri var. 160'a 160. Ama bunların fiyatı yazmıyor. Biz şimdi onu bulursak size yazarız ya da söyleriz sonra. Burada bulamadık şimdi etiketini.
Bunu kaplama, saklama kabı seti var. Üçlü 189 liradan 149 liraya düşmüş bu da.
Ha, bunda indirim olmuş. Şöyle bakalım. Güzelmiş ama bak bunlar. Şöyle bir bakalım da nasılmış. Baksana. Güzel bu saklama kapları.
Var. Bunlar da 1 litre 32,5'tan 25 liraya düşmüş. Bunlarda da indirim var. Tuzluk biberlikler 22,5 lira.
Bak onun pembesi de var.
Çok güzel bunların renkleri. Sarısı da vardı da o yok.
Nerede o?
Yok o.
Ha. Bakayım. Bir saniye. Ha, şey olmuş, bitmiş. Bunlar bu kadar kalmış. Bunun da altı yok.
İki katlı 249 liraymış bu da.
Şöyle resimde görüldüğü gibi. Bir bakayım nasıl, eğer şeyse. Şöyleyse gösteririm. Ha, bu gösterilir bu. Şöyle. Bak. Şöyle köşeye koyulur. Güzelmiş. Dur. Yanımıza gelecek yeni ürünlerden patates dilimleyiciler de geliyor. Bunlar da neydi fiyatı?
24 TL.
24 TL. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da arkadaşlar erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Şöyle
Bak şöyle bir tanesini tutayım ben. Bunu biz denedik. Biz de almıştık.
çok güzel.
Sizler tavsiye etmiştiniz bu arada. Çok iyi demiştiniz. Hangi yeşil rengini aldık galiba. Değil mi? Bu rengini aldık.
Yeşil, yeşil de.
Bayağı şey kabakları falan çok güzel dilimliyor.
Yani güzel şekil veriyor.
Şekilleri güzel oluyor evet. Patatesde falan da kullanılır. Biz daha kullanmadık patatesde. Kabak da kullandık sadece galiba, değil mi?
Bir de patatesde kullanalım bakalım.
Aynen böyle kıtır kıtır. Tam böyle cips dilimleyici diye yazıyor zaten.
Görüntü olarak güzel oluyor. Evet. Bu şekilde. Sizler de kullanıyor musunuz? Memnun musunuz yani bunlardan? Şöyle havuç da yapıyor bak. Havuç.
Hı hı.
Biz kabak yaptık. Çok güzel oldu. Şöyle 4 Temmuz'da gelecek Benante'nin seramik dörtlü yuvarlak çerezlikleri de geliyor. Bunları bir gösterelim size.
159 TL.
Güzelmiş ama bak desenleri. 159 TL. 4 adet var içinde.
Hı hı.
Bunları da erkenden bulduk. Bizim BİM'e gelmiş. Güzeller ama.
Yani ben de beğendim desenlerini falan. Boyutları da hoş.
Aynen bu şekilde.
Tavalar var. Şefin kızartma tenceresi. Bunun bak şöyle gayet de güzel bak.
259.
Bu da Lav'ın bir ürünü. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Yok bu haftanın.
Değil mi? Bu haftanın mı bu?
Hı hı.
Tamam, bunlar bu haftanınmış.
Görmemiştim.
Ben de bunu hiç görmedim. Dur bir bakalım.
Açık hazır, oradan bakalım.
Şöyle bak ne kadar güzel. Şöyle 4 Temmuz'da gelecek çilek organizerler var. Kaşıklık değil mi bunlar?
Hı hı.
55 TL şöyle. Organizer yani.
Yani kaşık koyulur, kalem koyulur, her şey koyulur.
Kalem. Aa dur. Arkada gri rengi de var. Organizer. Kalem de konulur.
Şöyle tutayım.
Şunu çok beğendim, şu gri olanı. Bunlar da 4 Temmuz'da yeni gelecek ürünlerden. Bunu da erkenden bulduk bak.
Aynen, bizim BİM'e erkenden gelmiş bu.
Sizler için. Evet, güzelmiş bu.
Bu ürünler gerçekten güzel.
Güzel. 4 Temmuz'da gelecek soyacakları da bulduk arkadaşlar. Bunlar yeni gelecek ürünlerden. Fiyatları 15 TL.
15 lira.
Ay çok güzeller. İyi değil mi? Fiyatları da uygun.
Bana çok ucuz geldi 15 lira. Değil mi?
Bana da geçen aldık.
Ama böyle yani fiyat, eminim katalogda da böyle.
Çok güzel, 15 liraya iyi bence.
Markası da şu.
Oley markası da.
Şu. Bir tane böyle yandan, bir tane düz var. Yani böyle iki çeşit model. Ve iki farklı renk.
Evet. Şöyle bir tane yandan almıştık geçen de, güzeldi yani, memnundum da.
Hı hı.
Bunları bilmiyorum. Bunlara da bakacağız. Şuna da bir denemeli. Şu nasıl?
Acaba tutmak için nasıl yani kavraması falan.
Güzel mi yani, size soralım, belki kullanan vardır. Bak 4 Temmuz'da gelecek aşure tenceresi de geliyor arkadaşlar. Şöyle Berlin marka 30 santim çelik tencere. Bunun fiyatı neydi?
829 TL bu da.
829 lira. Buna bir bakalım nasılmış.
Hı hı, bir açalım.
Şöyle bir göstereyim size.
Bayağı şey büyük bir şey değil mi?
Büyük büyük 30 santim. Şöyle bir bakalım da. Şöyle size göstereyim. Şöyle. Bunu çıkarmak da zor. Ha.
Şey bayağı hacimli.
Şöyle bakayım. Hani daha güzel görmeniz açısından.
Tutayım.
Şunu da ver. Gerek yok tutmana. Şöyle. Bak. Bak bu şekilde. Güzel ama boyutu falan. Yola çıkacağız mı?
Yok böyle iyi.
Şöyle arkadaşlar badyalar da geliyor 4 Temmuz'da arkadaşlar. Bunlar kaç litre? 4,5 litre.
Hı.
Bunlar da 55 liraymış. Şöyle bakın, güzel badyalar değil mi?
Bir tanesini şöyle koyayım. Ay.
Birini de şöyle.
Heh, tamam böyle.
Biri de şöyle bak.
Aa çok hoş oldu.
Bak gördün mü?
Bak bunları da bizim bir erkenden gelmiş.
Bunları da bulduk erkenden. 4 Temmuz ürünü bunlar yani. Yeni gelecek ürünler.
Şöyle de çekeyim. Bir de şöyle teker teker alayım ben. Resim. Ay tövbe tövbe. <laughs> Heh, şöyle.
Bak şöyle.
Yeni ürünlerden biz size erkenden bulduk. Evet.
Şöyle rengi de var, onu da gösterelim.
Dur, farklı renkleri de var. Bizim BİM erkenden gelmiş. Şöyle bak. Bunlar güzel oluyor ya. Bak şöyle gri rengi de var. Çıkartabilirsem. Ha, iyi. Bunlar kolay çıkıyor.
Heh. Şöyle göstereyim size.
Bazıları çıkmıyor.
Ürün cam su şişesi var. Bu da 99 liraymış.
Dur bakalım onlara. Ha, ne tat.
Ay ne güzel.
Çok güzel rengi var. Şuna baksana.
9 lira. Bunu şeyinden çıkaralım mı şöyle?
Çıkartalım dur. Bekle. Şöyle. Bak 32 santim.
Ayakkabı kutuları.
Tamam.
Ay pardon, kek börek kabıymış bu.
Kek, börek kabı.
Ama bunun fiyatı yazmıyor.
Neyse.
Gösterelim biz.
Gene biz gösterelim. Biz bulursak gene size söyleriz. Bak bunlar
Evet, hala burada duruyor.
ama almamışlar. Belki bir gün alırlar.
Evet.
Bak şu. Gayet de güzel bir tencere bak. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne güzel yoğurt falan mayalanır bunda. Her şey olur.
Çok güzel.
Yemek de yapılır.
Saklama kapları da 59 liraymış. Üçlü.
Bakayım onlara renklerine. Ha.
800 mililitreymiş.
Çok güzel. Bak. Tam da çikolataya benziyor değil mi? Desenleri falan.
Kapakları güzelmiş aynen.
Kapakları. Şöyle.
Pikeler indirime girmiş. Baskılı çift kişilik pikeler 299'dan 279'a düşmüş.
Bunlar.
Bir de ne güzel desenleri var.
Çok güzel.
Bak şu mesela, şu benim çok hoşuma gitti.
Şu çok güzel evet.
Hı hı.
Çift kişilikmiş o elindeki. Bu da çift kişilik.
O da çift kişilik. 200'e 220 artı 5 santim.
Evet uygun fiyatı. Şimdi bayağı indirime girmiş bunlar.
Hı hı. Bak şöyle göstereyim.
Ölçülerini söyleyeyim ben dur.
Söyledim ben. Hı hı.
Ha, söyledim mi? Tamam. Şu elindeki güzel.
Ben de beğendim. Bir de bunların tek kişilikleri var. Dur bunları bir koyalım.
Dur onlara da bakalım.
Bu da 249'dan 235'e düşmüş. Aynısı desen galiba değil mi? Hı hı.
Evet. Bak çok güzel vallahi. O 235.
Hı hı.
Bayağı uygun. Baksana şu şahane, şimdi yazın kullanılır. Tiril tiril değil mi? Bak şöyle başka modeli de var.
Aa, bunu görmemiştim, evet.
Şunu da göster. Hı.
Çiçekli.
Hı hı. Bayağı güzel şeyler gelmiş. Bakayım başka var mı? Bak o çift kişinin de çiçekliği var.
Bu da çift kişilik elimdeki.
Ha o mu? Çift kişilik mi?
Hı hı.
Ha tamam. Kişilik nevresim takımları gelmiş. %70 pamuk, %30 polyestermiş bunlar. İki yastık kılıfları da var. 2 adet. Bir de nevresimi var. Çarşafı yok bunların. Bu şekilde.
379 lira.
İyi. 379'a.
Cam vazo 28 santim 229 TL.
Tamam. Buna da bir bakalım. Nasılmış? Şöyle bir açayım bakalım. Değişik bir şeye benziyor. Çok tatlıymış.
Şöyle yola tutalım.
Bak.
Rengi böyle. Boyutlarını da söyledik herhalde.
28 santim yazıyor.
28 santim. Büyük yani, küçük bir şey değil.
Hı hı.
Şöyle kahverengi. Zaten bilmiyorum nasıl görünüyor ekranda. Çok da güzel bir ürün.
Şey gibi duruyor. Eskitme gibi.
Evet evet.
Model öyle.
Böyle şey aksesuar olarak da kullanabilirsiniz bunu.
Hı hı.
Yani zaten aksesuar da, yani vazo olarak değil de mesela aksesuar da olarak kullanılır güzel. Ona bakalım.
Tencereymiş.
Tencere, bir de buna bakalım.
499 lira 30 santim Berlin markasına aitmiş.
Bak şöyle resimde görüldüğü gibi ben bir bakayım. Nasılmış bir bakalım. Şurada koyacağım da.
Yer yok değil mi?
Bakacağım. Biraz
Çelik galiba.
çelik ya.
Hı hı.
Çok güzel baksana. Şöyle bakalım.
Aa, bayağı büyükmüş.
Aman Allah'ım, ne kadar büyük. Kaç santim bu ya?
30.
Bir dakika. Bir bakayım bak şöyle. Ne kadar tatlı. Bak. Gelecek krep tavaları da var arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
26 santimmiş bu.
Hı hı.
Şöyle göstereyim size. Bir bu rengi var böyle yeşilimsi. Bir de bunun, anne buraya gelsene.
Bak bir de şöyle bir rengi var.
Organizeriymiş. Yani 7 bölmeli makyaj organizeri diye de geçiyor. 89 liraymış bu da. Kapsül gibi baksana, şöyle değişik bir ürün. Fırçaları koyuyorsunuz böyle bölmeli olarak. Karışmıyor. Şöyle ambalajını da sizin için çıkardık. Tekrar koyacağız. Şu şekilde görünüyor. Bak bölmeleri de böyle daha rahat görünüyor. Aç istersen bir çıkar.
Şöyle bak.
Şu şekilde.
Şöyle. Hı. Demin yamuk tut.
Fincan seti var. 12 parça 449 liraymış. Benante'nin.
Aa, ne güzelmiş. Şöyle bir bakalım bakalım. Şöyle bak. Göster. 6 kişilik. Bak gayet de güzel.
Hı hı.
Şöyle süslü kenarları falan.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Dörtlü çerezlik yuvarlak.
Bak şöyle dörtlü. Baksana ne güzel. Deseni.
Şöyle farklı deseni de var, onu da göstereceğim şimdi. Bunu bir gösterelim.
Şunu bir göster. Bak 4 adet.
Bir de şöyle bir deseni var. Buna da bakalım birlikte.
Bakın bunların, bunlar daha güzelmiş.
Ben de bunları daha çok beğendim.
Bunlar daha güzel baksana.
Yeni gelecek ürünlerden.
Evet bak şöyle 4 kelepçeli kek kalıbı gelmiş 26 santim. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Biz de sizler için bulduk. 199 lira bunun da fiyatı. Bak şöyle gayet güzel bir ürün. Şöyle göster. 3 parça kelepçeli kek kalıbıymış. Burada.
Nereden biz erkenden bulduk.
Ne kadar güzel kapakları falan, harika.
Şunun rengine bakar mısın? Bu arada Glass in Love markasına aitmiş.
Kaç?
200 cc.
Heh, 200 cc, onu soracaktım.
Hı hı.
Ne kadar büyüklüğü diye. Bak bir de kırmızı kapaklı var.
Şu. Bir de şurada bir tane şöyle bir rengi var.
Oo, bir de şu rengi var.
Böyle kavun içi gibi.
Dur dur. En sevdiğim renklerden bak bu renk.
Kapağını da tam kapatmamışlar böyle.
Dur ben kapatırım onu, dur.
Heh. Tamam.
Şöyle bastır.
Ay tek elle olmuyor. Biraz güç gerektiriyormuş.
Bırak sen bırak. Versen bana. Güç değil de iki elle olacak. Şöyle. Heh. Tamam.
Heh, şimdi oldu. Yine bir yamukluk var ama olsun.
Şimdi oldu. O kapak bozuk.
Herhalde aynen.
Ha, onu
Sarının kapağının rengi çok güzelmiş ama biraz oturmuyor tam.
şey. Evet şöyle.
Bunları da size erkenden göstermiş olalım.
Çok güzel böyle kavanozlar. Şöyle bir bakalım. Bak kapaklı. Bir de güzel kapakları da böyle şey vakumlu.
Vakumlu. Hı hı.
Hava dağılmıyor. Koyduğunuz şey yani güzel içinde durur. Muhafaza eder. Evet, Şef'in krep tavası var.
Krep tavaları var.
26 santimmiş. Yanmaz, yapışmaz.
Sizler için erkenden bulduk.
27,5 liraymış bunlar. Şöyle bir bakalım çeşitlerine.
Mesela bu lavabo fırçasıymış.
Şu var.
O da bulaşık fırçası galiba.
Çeşit çeşit var.
Aynen bulaşık fırçası.
Aa, şu çok güzelmiş.
Bir bakayım, hepsinin ismi yazıyor şurasında. Ne fırçası olduğu yazıyor.
Yazıyor. Ne fırçası yazıyor. Değil mi?
Duş zemin fırçası.
Ha, duşu temizliyorum bundan. Başka var mı?
Ha.
Yok. Şöyle 4 çeşit. Şu
Şu ne? O ne? Ha, o benim elimdeki işte.
elindekiler 3 çeşit.
Tamam.
Şöyle 3 çeşit geliyor.
Şöyle alalım.
Gelmiş.
Şöyle göstereyim size. Hani gel tutsana. Ben tutamadım, bir tanesi açıkta kaldı. Şu sağdakini tutabilirsin. Heh, şöyle aşağı doğru. Böyle. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle uçlarını da göstereyim. Yeni gelmiş evet bugünün.
Bugün mü? Aa, çok güzel. Dörtlü seramik yuvarlak çerezlik. Benante'nin bir ürünü. Şöyle, aman Allah'ım şunların güzelliğine bak. Çok güzel renkleri var. Harika. Vallahi bayıldım. Çok güzel. Şöyle Benante'nin bir şeyi var. Dörtlü seramik yuvarlak çerezliği gelmiş arkadaşlar. Benante.
Deminkinin farklı deseni işte.
Hı, tamam. Ona bir bakalım. Çok tatlıymış. Şöyle çok güzeller. Şöyle bir tane daha göstereyim. Şunların rengine bayıldım.
Şu küçükleri 35 TL.
Ay çok tatlılar.
315 cc'ymiş.
Şöyle bak iki renk gelmiş.
Cam.
Cam. Şu kapakları da böyle iki çeşit gelmiş.
Hı hı.
Şu büyükleri de 45 lira. Onlar kaç cc?
Bir bak bak.
375. Şunlar 315, onlar 375. Daha büyük tabii.
Tabii canım, daha büyük.
Hı hı.
375 cc. Şöyle şahane ürünler. Cam. Paşabahçe'nin zaten, değil mi?
Aynen.
Fiyatı
109 lira, 12 litreymiş bu arada. Hı hı.
12 litre. Bak şöyle bir gri rengi gelecek. Bu. Bunlar şöyle
Heh, böyle koysan daha iyi aynen.
yeni gelecek ürünlerden. Şöyle tutayım size. Çok da güzel. Benim hoşuma gitti. Bayıldım bunlara.